Günaydın arkadaşlar. Tarihi Erzurum tren garından herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün uzun bir aradan sonra yeniden Doğu Ekspresi ile Erzincan'a gideceğim kısmet olursa. Trende görüşürüz arkadaşlar. Treni bekliyorum. Muhtemelen birazdan gelir. Ünü Türkiye sınırlarını aşan Doğu Ekspresi ile muhteşem bir rotaya yolculuk yapacağım. Erzincan'a. Evet, anons yapıldı. 5 dakikaya tren burada olacak. Hava biraz rüzgarlı ve sert Erzurum'da. Bakalım Erzincan Erzurum'dan bir tık daha şöyle 5 derece, 6 derece daha sıcak. Doğu Ekspresi tarihi Erzurum tren garına girmek üzere. Tren geldi. Şimdi vagonumu bulup geçeceğim vagona. Evet, şimdi tren kalkar, ben vagona geçeyim. İnsanlar resim çekiliyor. Doğu Ekspresi çok ünlü. Koltukları boş zaten. Şimdilik herhangi bir koltuğa oturayım çünkü çok fazla insan yok. Her koltukta priz var. Gayet konforlu yani, güzel. Tren bomboş sayılır yani. Koltuklar tamamen boş. Lokanta en arka vagondaymış. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Lokanta vagonu da bu şekilde. Oldukça temiz. Bugün tren çok sakin. Fazla yolcu yok. Çok güzel, tertemiz, mis gibi. Bir tane bisküvi aldım. Bir de çay aldım. 40 TL. Sallama çay.
Böyle gidiyoruz. Çok güzel başladı. Bir aksilik olmasın inşallah. 3 saat sonra Erzincan'dayız. Muhteşem görüntüler başladı. Trenin restoranında böyle bisküviler 20-25, çay 15, soğuk içecekler 20-25, tost 70. Ben bir tane tost istedim. Bir de çay aldım 85. Filtre kahve 60. Bu şekilde. Şimdi tünele girdik. Geldi benim tostla çay. Saat öğlenden sonra 4.30. Yaklaşık 4 saattir yoldayız. Erzincan'a giriş yaptık. Manzaralar muhteşem ya. Erzincan Ovası gerçekten çok verimli bir ova. Erzincan'ın üzümü çok meşhur. Coğrafik işaretli Cimin üzümü. Erzincan'a geldik. Tren garında indim. Hava Erzincan'da da biraz serin yani. Erzincan Erzurum'a göre daha sıcak olması gerekiyor. Burası da serin. Kapalı bir hava var. Hemen karşıda bir üst geçit var. Oradan karşı tarafa geçip şehir merkezine yürüyeceğim. Üst geçitten şehir tarafına geçtim. Şimdi şöyle merkeze doğru yürüyorum. Bakalım bir yemek yiyelim. Erzincan küçük bir şehir. Düz bir ovanın ortasında böyle dağlarla çevrili. Ovanın ortasında küçük, şirin bir şehir. Genelde sıcak olur ama bugün yağışlı. Hava durumunda açık gözüküyordu. Umarım yarın hava güzel olur.
Tren garından 5 dakika yürüme mesafesinde şehre yaklaştım sayılır. Muhtemelen şehir merkezine geldim sayılır yani. Erzincan merkezdeyim. Hava yağışlı. Yani genelde Erzincan sıcak olurdu Erzurum'dan ama bugün tam tersi, Erzincan kapalı, yer yer yağmur atıyor. Şimdi bir yemek yiyeceğim, sonra otelime geçeceğim. Umarım yarın hava açık olur. Erzincan merkezi dümdüz, böyle uzun bir caddesi var. Bayağı yani 2 kilometre falan böyle çok upuzun bir cadde. Yine bir kez gelmiştim, yürümüştüm. Çok güzel pekmezli halka tatlıları var. Trende bir bisküvi yemiştim. Bir de tost yemiştim. Acıktım. Şimdi şurada bir kuşbaşılı pide yiyeceğim. Kardeşler, pide lahmacun. Burada bir kuşbaşılı pide yiyeyim. Acıktım çünkü. Havada yağmur atıyor, belki durur yağmur. Kıymalı 100, kıymalı kaşarlı 120. Ben kuşbaşılı istedim. Sade kuşbaşılı 130. Bakalım etin tadı nasıl. Lahmacun da 50 TL. Mekan temiz bir mekan. Sakin, temiz bir mekan. Ezmesi geldi. Ezme, salata, soğan salatası. Gerçekten tek pide istedim ama oldukça büyük. Yani doyurucu olur. Güzel görüntüsü var. Sade tereyağlı istedim. Etin tadı muhteşem ya. Kocaman kocaman kuşbaşılar. Gerçekten kalite. Oldukça büyük. Bir porsiyon istedim ama oldukça büyük. Yemek yedim çıktım ama yağmur iyice arttı. Şimdi böyle şeyde bekliyorum. Saçağın altında. Durmasını bekliyorum ama hiç de duracak gibi değil. Arkadaşlar yemek efsaneydi. Pide gerçekten efsaneydi. Ana caddenin bir arka sokağında Kardeşler Pide diye bir pide. Kuşbaşılı pide. Uzun zamandır bu kadar lezzetli bir pide yememiştim. Çok iyiydi ya. Tereyağlıydı.
Arada bir de yanında
Yağmur duracak gibi değil.
Bayağı şiddetli yağıyor. Biraz zor gezilir bu yağmurda. Çok güzel yağıyor. Erzincan'ın ana caddesindeyim. Seviyorum Erzincan'ı ya. Küçük, şirin bir şehir, hareketli bir şehir. Caddenin bitiminde böyle bir döner kavşak var. Erzincan yazısı var. Erzincan'a 20 kilometre mesafede Üzümlü ilçesi var. Üzümlü ilçesine geldim. Burada öğretmen evine yerleştim böyle. O da gayet güzel. Şimdi bir yemek yemeye çıkacağım. 2 saat önce bir pide yemiştim. Şimdi yine acıktım biraz. Hava yağışlı, soğuk. Erzincan normalde sıcak olur. Şansıma bugün soğuk.